Kokuların hafızaya etkisi. Çocukluğunuzdaki tatları neden unutamıyorsunuz? Hiç durup dururken bir koku duyup çocukluğunuzdaki bir anıya ışık hızında geri döndünüz mü? Bir fırından gelen ekmek kokusu sizi anneannenizin mutfağına götürdü mü? Ya da okul kantinindeki tost kokusu. O günleri, sesleri, hatta hisleri bile bir anda hatırlattı mı? Bunun tesadüf olmadığını biliyor musunuz? Kokular, beynimizde hafıza ile doğrudan bağlantılı bölgeleri tetikleyen en güçlü duyusal uyarıcılardan biridir. Ve bu sadece duygusal bir yorum değil. Tam anlamıyla bilimsel bir gerçek. Koku alma duyusu, beş duyumuz arasında belki de en ihmal edilenidir. Ama hafıza üzerindeki etkisi hepsinden daha güçlüdür. Bunun nedeni burnumuzdan giren kokuların beynimizde doğrudan limbik sistem denen bölgeye ulaşmasıdır. Limbik sistem, duygularımızı ve anılarımızı yöneten merkezdir. Özellikle de hipokampus ve amigdala. Hipokampus olayları hafızamıza kaydeder. Amigdala ise bu anılara duygusal etiketler yapıştırır. Yani bir kokuyu duyduğumuzda sadece o kokuyu hatırlamakla kalmayız. Aynı zamanda o kokuya eşlik eden duygular, ortam, kişiler, hatta yaşadığımız mevsim bile bir anda zihnimizde canlanır. Bu yüzden bazı kokular bizi mutlu eder, bazıları ise gözümüzü bile doldurur. Bilim insanları buna koku hafıza bağlantısı ya da daha teknik adıyla olfaktör hafıza der. Peki neden bazı tatları, bazı yemekleri, hatta bazı anıları asla unutamıyoruz? Çünkü bu tatlar da koku ile birlikte çalışır. Lezzet dediğimiz şeyin yüzde sekseni aslında kokudur. Bir portakalın tadını ağzınıza atmadan önce onun ferah kokusu burnunuza gelir. Annenizin yaptığı kurabiyeleri unutamamanızın nedeni sadece tarifin mükemmelliği değil. O sırada evin içine yayılan tarçın ve vanilya kokusudur. O koku yıllar sonra bile başka bir yerde karşınıza çıktığında sizi aynı mutfağa götürür. Yemekler sadece damak tadı değil, aynı zamanda koku ve duygusal bağla şekillenir. Çocukken hastalandığınızda size yapılan o tavuk suyuna çorba. Kokusu bile sizi o battaniyeye sarılmış halinize döndürmez mi? Ya da ilkokulda öğle yemeği için açılan termostaki sıcak yemek kokusu. İşte bu nedenle bazı tatlar hafızamızda ömür boyu kalır. Onlara sadece mideniz değil, duygularınız da bağlanmıştır. Bu bağlantı o kadar güçlüdür ki, Alzheimer hastalarında bile unutulan anılar tanıdık kokularla tekrar canlanabilir. Bilimsel çalışmalarda özellikle vanilya, lavanta ve tarçın gibi kokuların hafızayı ve öğrenme kapasitesini olumlu yönde etkilediği görülmüştür. Bu nedenle aromaterapi sadece rahatlatıcı bir uygulama değil, aynı zamanda bilişsel terapi aracı olarak da kullanılmaktadır.
Kokularla çalışan terapistler, kişinin geçmişte yaşadığı travmaları ya da olumlu anıları yeniden canlandırmak için belirli kokulardan faydalanır. Örneğin bir çocukluk travmasını konuşmakta zorlanan bir danışana, o döneme ait tanıdık bir koku sunularak anıları daha kolay hatırlaması sağlanabilir. Çünkü beynimiz kokuya karşı savunmasızdır. Koku filtresiz bir şekilde doğrudan duygulara temas eder. Peki bu etki neden çocukluk anılarında daha güçlüdür? Çünkü çocukluk döneminde yaşanan her şey zihinsel yapı taşlarımızı oluşturur. İlk kez tattığımız şeylerin, ilk kez duyduğumuz kokuların etkisi daha derindir ve bu izler ömür boyu silinmeden kalabilir. Ayrıca çocuklukta limbik sistem daha hassas çalışır. O nedenle o dönemde duyulan kokular daha derin kodlanır. Bu yüzden bazı ev yemeklerinin tadını ne yapsanız yakalayamazsınız. Aynı tarifi uygulasanız bile. Çünkü o yemeği özel yapan şey belki de arka fondaki soba sıcaklığı, annenizin sesi ya da dışarıda yağan karın sessizliğiydi. Hepsi o kokunun içinde kodlanmıştı. Şimdi biraz düşünün. Hangi kokular sizi çocukluğunuza götürüyor? Belki sabah kahvaltısında yayılan kızarmış ekmek kokusu. Belki de okuldan döndüğünüzde mutfağı saran domatesli makarna buharı. Ya da eski bir tahta oyuncak, yeni alınmış bir defterin sayfaları. Bu kokuların her biri aslında beyninizde birer anahtardır ve bu anahtarlar hafızanızın kapalı çekmecelerini açmak için bekler. Bugün markette gezerken farkında bile olmadan geçmişinize seyahat ediyorsanız, bilin ki bu yolculuğun rehberi burnunuzdur. O zaman şimdi soralım, bu bilgiyi günlük hayatımızda nasıl kullanabiliriz? Kokularla daha güçlü anılar oluşturmak mümkün mü? Evet, kesinlikle mümkün. Yeni bir bilgi öğrenirken lavanta gibi odaklanmayı artıran kokular kullanmak, bilgilerin hafızaya daha iyi kazınmasını sağlar. Bir tatilinizi unutulmaz kılmak istiyorsanız, o anlara özel bir parfüm seçin. O kokuyu yıllar sonra tekrar duyduğunuzda o tatili tekrar yaşayacaksınız. Evde çocuklar için sağlıklı bir ortam oluşturmak istiyorsanız, onlarla birlikte pişirdiğiniz yemeklerin kokusuna dikkat edin. Çünkü yıllar sonra annemin yemeği gibisi yok dediklerinde aslında o kokuyu özlemiş olacaklar. Kokular hafızanın gizli arşiv anahtarlarıdır. Ne zaman hangi sayfa açılır bilinmez. Ama emin olun, bir gün burnunuza gelen bir koku sizi hiç beklemediğiniz bir yere götürebilir. Belki eski bir bisikletin pedalı, belki annenizin hırkasının kolu, belki de sınıfta dağıtılan ilk sınav kağıdının mürekkep kokusu. Hayat kokularla örülüdür ve bazen bir koku bin sözcükten daha çok şey anlatır. Şimdi burnunuzu biraz daha dikkatle kullanın. Çünkü her nefeste geçmişten bir iz taşıyor olabilirsiniz.